Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. En baştan başladım. Ama siz yokken azıcık bir şeyler çıkardım. Bakın on tane elmas şöyle. Ve bir tane de şunları çıkardım zaten. Bunlar çok kolay. Evet, umarım kızmamışsınızdır azıcık şeyler çıkardım diye. Evet, elmas kapmacaya gidiyoruz. Hoppa. Daha çift hesaplaşma varmış. Öyle bir yer varmış. Onu alacağım. Ama daha altmış kupa olmadım. O yüzden hemen almalıyım onu. Hop be, öldüreceğim hepinizi, hepinizi adamım. Adamım lütfen adamım benim. Hepinizi öldüreceğiz. Yaklaşanı yok ederim. Arkadaşlar bak, iksir adamlar çok kolay. İksir adamlar, iksir adamları yakından vurun yeter. Onlar çok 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 kolay ölürler. Bakın bir vuruşta gitti. İki vuruşta gitti. Evet, gücüm doldu. Kim ister? Bakın bakın gücüm doldu. Tadına bakın. İksir adam. Tadına baktım da beğendim mi lan? Gerçek söyle, beğendim. Hop şöyle şöyle şöyle. Jackson bombası. Jackson. Baba baba kaç kaç. Bakın arkadaşlar. İşte canınız olduğunda iksir adamlar sizi hemen yakalıyor. Şöyle koş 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 koş. Evet, biz dokuz olduk. Hayır, bizim elmasları ver. İşte bu. Kaçın, beni koruyun. Arkadaşlar, arkadaşlar beni koruyun. Beni koruyun arkadaşlar. Arkadaşlar en sonda on tane elması olan arkadaşınızı korumalısınız. Bak şimdi bu adamlar beni koruyorlar. Bakın bakın hemen öldürüyorlar. Öldürün. Öldürün adamları. Evet evet. Aferin. on sekiz elmas. Evet, galiba artık alabilirim şu çift hesaplaşmayı. Oo, yeni şey çıktı. Evet, alalım. Jolt çıktı. Jolt nasıl bir şey? Deneme yerine gidip denemek istiyorum bunu. Ben evet arkadaşlar hiç Brawl Stars oynamadım. O kadar çok bilmiyorum. Kutu çıktı, kutu. Deneme yeri. Bunu güçlendirme. Güç yükseltme. Deneme yerine gidelim. Bakalım özellikleri falan neymiş.
Watch out, here I come.
Oo evet, üç yüz seksen şey, üç yüz seksen yedi can veriyor. Bu ne? Uuu, güçlü güçlü. Tamam, süper bir çıkış.
Tamam, hemen gidelim, hesaplaşmayı alalım arkadaşlar. Arkadaşlar hesaplaşmayı alıp hemen geri geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesaplaşmayı aldım. Bakın böyle bir yermiş. Hiç görmedim hayatımda hesaplaşmayı. Hiç oynamadım ben. Tek var, çift var. Tek seçeyim. Tamamdır. Evet, şunu yükseltelim. Yeni adamımla oynayacağım arkadaşlar. Jolt'la. Şöyle hemen gidelim. Hmm. Başlasın hadi hadi, adamları yok etmek istiyorum. Açıl. Bu ne? Videolardan izlediğime göre bu güçlendirme kutusu arkadaşlar. Bakın bu enerji. Enerji. Enerjiyi beslendiriyor. Ve sen kaçma adamım. üç yüz yetmiş beş arkadaşlar, şimdi dört yüz vuruyor ben. Anam benim ikizim. İşte onu gücümle öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada hep birinci bitiririm. Elmas kapmacada hep birinci bitiririm ben. Hiç ölmedim. Öldüm de kaza kaybetmedim. Bunda da kaybetmeyeceğime inanıyorum. Evet, dövüşün dövüşün izleyip ben de en son öldüreyim sizi. Hop öldüm. Gördünüz mü? Hop öldüm. Bir numarasın doğru arkadaşlar. Doğru doğruya yalanı yok. Yalan yok yani. Hop. yetmiş oldum, kırk beş oldum. Hmm. Hmm. Yeni etkinlik, savaş topu, özel etkinlikler, takım etkinlikleri, savaşçı Brock. Tamam tamam aynen. Tekrar girelim. Hoppa. Arkadaşlar bu sefer bir taktik deneyeceğim. Filmde gördüm Brawl Stars. İnsanlar böyle çalıların içine saklanıyorlar. Sonra hesaplaşma geldiklerinde çıkıyorlar. O zamana kadar bekliyorlar. Ben de onu deneyeceğim şimdi. Bakalım kazanılıyor mu öyle. dokuz kişi kaldı. Anam beni gördü arkadaşlar. Yok. Gördü beni. Görmeseydi kalırdım ben. Görme beni. Sakın vurma. Duvarın arkasındayım. Hmm. Saklan saklan. Olmadı arkadaşlar. Yok. Ben bu daha bu taktiği denemeyeceğim. Sıfır aldım arkadaşlar. Yok yok yok. Bir daha bunu denemeyin. Siz denemeyin. Ben denedim, olmadı. Şimdi bir büyücü Barley deneyelim. Onunla oynamayı deneyelim arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Çıktı da bana sizinle beraber oynamak istedim. O uzaklara atabiliyor. İyi iyi, süper. Dostum yakala. Dostum yakala yakala. Pi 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 pi. Yakalasana adamım.
Adamım yakala yakala. Piu piu piu. Adam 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 adam. Bunu da o kadar sevmedim sanki arkadaşlar. Lan gelmesene ya, git artık. Lan adamım gelme gelme. Gelirsen ölürsün. Allah sana al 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 bunu al, hak ettin. İki de bir gelip durma sana be adam. Ya adam. Aa, orada biri var, orada biri var. Yakala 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 yakala. Hayır. Yenildim. Evet. Yok ya arkadaşlar, ben Şerife ile oynayacağım. Şerife. Şeli adı ama ben ona Şerife diyorum arkadaşlar. Çok süper bir takma isim. Gidelim. Başlat çocuğum adamım. Yo, yürü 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 adamım yürü. Hop. Kır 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 kır. Ulan El Primo çocuk. Sen beni yenemezsin. Yenemezsin diyorum lan. Al bunu al. Gel lan buraya, kaçma. Zaten dokuz yüz canım var. Ya bak canını yükseltiyor ya. Oğlum yaklaşma lan, yaklaşma, adamsın gelme. Oo kaçtı bakın arkadaşlar. Üstüme El Primo da çıktı. Üstüme o beni öldürebilirdi arkadaşlar. Yanımda olsun şuradadır kesin. Hii, bakın tane çıktı. Öldüreceğim seni, kaçma. Kaçma dedim. Kaçma kaç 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 beş beş arkadaşlar hemen üç hemen daha güçlü. Kaç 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 kaç. Ağzına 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 bum. Ya öf ya, gücüm bir işe yaramadı. Kaçıncı oldum? Dördüncü. Arkadaşlar ya ben bunu sevmedim. Elmas kapmaca daha iyi. Elmas kapmaca daha iyi arkadaşlar. Şöyle gidelim. Alın bakalım alın. Alın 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 alın. Al sana pislik ötesi. Bunun adı ne? Hiçbirinin adını görmedim arkadaşlar. Tek bende olan karakterlerin adını biliyorum. Bir de şu El Primo'nun. Başka da bildiğim bir isim yok. Ama sonra bakacağım. Al bakalım. Lan üçü de aynı yere saklanmış. Alın bakalım alın. Alın alın. Dostum iyidir bu arada, iyi iyi. Gelmeyin oğlum. Adamım gelmeyin lan, gelmeyin. Evet. Piu piu.
Alın bakalım. Al sana pislik El Primo. Oo, o neydi ya? Zırh mı giydi o? Alın bakalım. Al sana. Al bunu. Çocuklar kaçın. Kaçın kaçın. Geri çekilin, geri çekilin. Biz kazanıyoruz. Çekilin çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Çekilin. Geri çekilin. Çekilin diyorum lan size, anlamayınız mı? Evet evet süperiz. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Zafer. Evet. Şimdi savaş günlüğüme bakmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar görmüyorsanız şuradan şuna gidip savaş günlüğü. Bakın en sonuncu zafer. Tek hesaplaşma dördüncü. Tek hesaplaşma ikinci. Dokuzuncu sıradayım. Birinci sıra. Evet. Tekrar gideceğim. Evet, bunu oynadıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Elveda edeceğiz. Yarınki videomu izlemeyi unutmayın. Al bakalım pislik herifler. Arkadaşlar benim videolarımın saati yok. Yarın atacağım. Saati yok videoların. Saati yok yani. Her an atabilirim yani. Hayır ya, beni koruyun be Elif. Al sana. İlla kendi kendimi mi koruyacağım? Aha, ben de ha ha dedim. Bak. Hiyo, gülme lan, biz kazanıyoruz. Ne gülüyorsun? Hii, dostumu öldür onu. Adamsın. Hop, hepsine dalacağım şimdi. Hepsine dalacağım, hepsine. Piu. İkisine de tek attım. Sakın bana tek atma. Kaplumbağalı. Sen iki fırtınası. İşte bu. Bu benim ya. Evet, süperiz süperiz. Dalın hepsine kaplumbağalıya dalın kaplumbağalı. Hayır, gücünü kullandı. Şimdi ben senin işinizi bitireceğim. Mutlu ol. Evet. Al sana. İşte bu. Evet arkadaşlar, bu kadar çok Brawl Stars videosu için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmeden önce şunu alayım. Evet şöyle. Hoşça kalın. Bay bay.